Önemli bir ay. Rahim ağzı kanseri farkındalık ayı. Ne söylemek istersiniz?
E, tabii ki rahim ağzı kanseri e, önemli bir kanser. Çünkü e, bakın e, kırk yaşının altında e, görülen kadınlardaki ikinci sıklıktaki kanser. Birincisi hep, hepimizin bildiği gibi meme, ikinci sıklıkta rahim ağzı kanseri.
Evet.
Rahim ağzı kanserinin ikinci ön, önemliliği bir üreme organından çıkıyor. Günümüzde biliyorsunuz insanlar artık özellikle e, bebek edinme yaşını daha öteliyorlar.
Evet.
otuz plus'a taşıyorlar, otuz yaş ve üstü. Ve dolayısıyla düşünün, bu rahim ağzı kanserinin de ilk e, piki otuz beş otuz dokuz yaşları arasında oluyor.
Evet.
Dolayısıyla daha ailesini tamamlamamış, daha bebek yapmaya niyetlenmiş bir hanım rahim ağzı kanseriyle baş başa kalıyor ve onu yönetmek zorunda kalıyor. Gerçekten de önemli. Diğer önemli nokta, e, rahim ağzı kanseri emin olun bir kader değil.
Evet.
Önlenebilir bir kanser. Lezyonunu biliyoruz, sebebini biliyoruz, e, aşısı var, her türlü elimizde olanak var. Bütün bunlara rağmen e, ne yazık ki günümüzde de ülkemizde iki bin beş yüz civarında kadın rahim ağzı kanseri olmakta. Yaklaşık bunların yarısını da kaybetmekteyiz. Onun için özellikle genç hanımlar için rahim ağzı kanseri gerçekten de çok önemli bir hastalık olduğunu vurgulamak istiyorum.
Evet, ee, sevgili arkadaşlar, zannediyorum ki e, hocamın mikrofonunda bir e, sıkıntı var, onu e, düzeltebilirsiniz. Bu arada e, sosyal medya hesaplarımız aşağıda, değerli hocamın da sosyal medya hesapları aşağıda. Zaman zaman e, kadın kanserleriyle ilgili e, bir takım rahatsızlıkları e, konuşmamayı, çok fazla dile getirmemeyi tercih ediyorsunuz ama e, hocamın çok bilgilendirici videoları var. Kendisine de danışabilirsiniz. E, mutlaka ki cevaplandıracak ve yardımcı olacaktır. Sosyal medyadan sorularınızı da bekliyorum efendim. Hocam, human papilloma H P V nedir?
Evet. Evet, evet. Bakın gerçekten de human papilloma virüs rahim ağzı kanserinin, özellikle gençlerde gözüken rahim ağzı kanserinin ana sebebi. Ve bir kadında oluşabilen tüm kanserlerin yüzde sekizinden human papilloma virüs sorumlu. Yalnızca rahim ağzı kanseri yapmıyor Gonca Hanım. Emin olun dış kısım, vulva, vajina, Orofarinks yani ağız boşluğu ve yutak ve anal kanserlerden de büyük oranda human papilloma virüs sorumlu. Human papilloma virüsün her tipi mi kanser yapıyor? Hayır. Yani onkojenik tip dediğimiz yaklaşık on beş tipi gerçekten de bu kansere sebep olabiliyor. Ve dolayısıyla bakın biz human papilloma virüsü bu vücut salyalarında tespit edebiliyoruz. Ve dolayısıyla bir hanımın human papilloma virüs ile infekte olup olmadığını servikovajinal sekresyondan alacağımız sürüntülerle, örneklerle tespit edebiliriz. Dolayısıyla evet, dolayısıyla yani e, bu testler elimizde var.
Testlerle, evet.
E, ve human papilloma virüsün nasıl bir infeksiyon yaptığını da biliyoruz. Yani yani bakın e, iki yüzden fazla çeşidi var ama genelde on altı, on sekiz, otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki, elli altı, elli sekiz, elli dokuz diye giden sekiz on türü gerçekten de bu anlattığım kanserlere sebep olabiliyor.
Kaç türü var hocam?
Şimdi en önemli şey human papilloma virüs bir genital bölgemizde veya vücudumuzun başka bir bölgesinde infeksiyon yaptığı zaman, bulaştığı zaman illaki orada kalıcı anlamına gelmiyor. Bu çok önemli. Bakın birçok kadın elinde bende human papilloma virüs bulaşmış, ben kanser mi oldum endişesiyle aile huzurunu bozuyorlar.
Evet. Evet.
Evlerine bomba düşüyor. Bir sürü bir sürü işler ya, gelebilir.
Evet. Diyelim ki pozitif geldi. Evet.
Tamam. Yani e, bunu tespit ettiysek bu hanım şanslı. Hı. Bu hanımın biz e, nerede o human papilloma virüsü arayacağımızı biliyoruz. Hı. Oradan biyopsi alabiliyoruz. Üstelik bir şey daha biliyoruz. Bakın human papilloma virüs yüz hanıma bulaşıyorsa birinde ikisinde bir lezyon yapıyor, kansere gidecek bir iş yapıyor. Birçoğunda kendi kendine geçiyor ve kendi kendine yok olabiliyor. Yeter ki bu kadınlar genel vücut sağlığına e, önem versinler. Çok önemli bir şey var. Vurgulamak istediğim, tüm hastalarıma da zorunlu kılıyorum. Sigara içmek, human papilloma virüsü vücuda yerleştirmek ve onu büyütmek için önemli bir faktör. Emin olun her sigara içici hanıma diyorum ki eğer human papilloma virüs size bulaştıysa her içtiğinizde e, sigarayı içine çektiğinizde human papilloma virüsünüz o vücuda bulaşmış herhangi bir yerde duran virüsünüzü çok sevindiriyorsunuz. Hı. Onu besliyorsunuz. Onun için sigara içmek yok ve sigara içilmediği zaman Ee, ve diğer koruyucu önlemlerden bir tanesi de aşı. Biraz sonra onu daha detaylı anlatmak isterim.
Gireceğiz. Evet.
Aşı yaptığımız zaman ve genel bağışıklık sistemini spor yaparak, iyi uyuyarak bu hanımlar güçlendirirlerse emin olun bu human papilloma virüs kalıcı olmayacak. Kalıcı bir human papilloma virüs kanser geliştirmesi için minimum on yıla ihtiyacım var.
Hı. O.
Yani yirmi yaşında bulaştı. E bizim bu hanımda kanser görme yaşımız, her şey kötü gitti, sigara içti, kendine bakmadı, işte virüs oraya tutundu. otuz otuz beş yaşlarında görürüz. Onun için bulaş oldu, ben kanserim lafı doğru değil.
Evet.
Ve mutlaka ve mutlaka elinde bir H P V müsbetliği varsa biz bunun yerleştiği yeri bir takım boyalar kullanarak ve bir mikroskop kullanarak, o mikroskopa da Gonca Hanım kolposkopi diyoruz.
Kolposkopi.
<laughs> Kolposkopi yani bir mikroskop.
Evet. Evet.
E, genital bölgeye uzaktan otuz santim mesafeden bakarak ve boyalar kullanarak e, o lezyonu görebiliyoruz. Oradan minik aletlerimizle bu hanımefendinin canını yakmadan, herhangi bir sıkıntı yaratmadan minik doku parçacıkları, emin olun bir bulgur tanesinden daha küçük doku parçacıkları alabiliyoruz. Onu inceletebiliyoruz ve bizim bundan sonra bir görüşümüz olabiliyor. Diyoruz ki evet, size human papilloma virüs yerleşmiş, bu lezyon kendiliğinden gelip geçecek bir lezyon veya devam edecek, kansere ulaşabilecek bir lezyon olduğunu bu hanımefendiye vurguluyoruz. Eğer bu gelip geçici bir lezyon değilse tedavi ediyoruz. Yani onları kolayca vücuttan uzaklaştırmamız, o bölgeyi çıkarmamız mümkün.
E, peki kansere yakın bir H P V olduğunu o türlerden mi anlıyorsunuz?
Yok, o aldığımız biyopsiden anlıyor.
Biyopsiden anlıyorsunuz.
Bakın on altı on sekiz, işte otuz bir kırk beş daha çok kanser yapabilme, Hı.
Evet.
vücutta daha çok tutunabilme özelliği var ama diğer böyle az tutunan türler de e, bir kanser yapabilir. E, ama onu nasıl anlayabiliyoruz? Aldığımız doku parçacığında patolog onu diyor ki bize, Hı. evet burada işte birçok hanımın bildiği cinler, cin bir, cin iki, cin üç.
Cin iki, evet.
Bu cin iki, cin üç bir kısaltma. C, servikal, I, intraepitelyal, N, neoplazi.
Evet. Evet.
Bunun kısaltmasına cin diyoruz. Yoksa bildiğimiz <laughs> Bir cin değil.
Evet.
Bu cin bir, cin iki, cin üç.
Evet.
Cin iki, cin üç demek bu oradaki dokuya yerleşmiş, kendi kendine kaybolma olasılığı hemen hemen olmayan bir lezyondan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla bunu almamızın hastalığın gelecekte kansere dönüşmemesi için önemli olduğunu vurguluyoruz.
Önemli. Evet.
Cin iki, cin üç, ikinci evre, üçüncü evre kanser değildir. Bunlar e, kanser olma olasılığı olan, tamam. E, hepsi de olmaz bunların ki kanser. Yani tedavi etmesek de bunların birçoğu da gene kendiliğinden geçebilir.
Evet.
Bunların kanser olma olasılığı olan lezyonlar, onları vücuttan uzaklaştırıyoruz.
Evet.
Tabii ki buradaki en büyük zorluğumuz nerede biliyor musunuz? Dedim ya, bu hanımlar genç hanımlar, otuz beş, otuz dokuz, otuzlu yaşlarda veya yirmili yaşlardaki hanımlar, bunların biz üremesini, yani bebek doğurma yeteneklerini korumak, onları gözetmek zorundayız.
Evet. Evet. Evet.
Yani yalnızca burada human papilloma virüsün yapmış olduğu lezyonu çıkaralım, e, ama bu kadınların üremesi bozulsun. Öyle bir lüksümüz yok.
Evet.
Amacımız lezyon küçükse bu hanımın üremesine bir zarar vermeden, yani rahim ağzı önemli bir organ.
Evet.
Bebeği içeride saklayan, tutan, muhafaza eden ve spermin buradan girmesini sağlayan bir kapı.
Evet. Evet.
Hem spermin girmesini sağlayacak hem de bebeğin zamansız aşağı inmesini, doğmasını engelleyecek önemli bir organ. Bu organa zarar vermeden, mümkün olduğunca hastalığı da yok ederek, orada gördüğümüz hastalıklı bölgeyi çıkararak tedavi etmemiz çok mümkün.
Evet.
Ve yani bir hanım, emin olun, düzgün taramalarını yapıyorsa Gonca Hanım, biz bu hanımı rahim ağzı kanseri yapmayız.
Çok güzel. E daha ne? Daha ne istiyoruz biz?
Yani emin ol, çünkü <laughs> evet, çünkü ne diyoruz?
Biz daha ne isteyelim hocam?
Rahim ağzı kanseri önlenebilir bir kanser.
Evet.
Yani bunu laf olsun diye demiyoruz ki. Yani bu gerçekten önlenebilir bir.
Evet. Biraz aşılara da girelim hocam.
Evet, şimdi önlenebilir deyince <laughs>
Evet. Deyince hemen aşı. Hanımlar çok çok dikkat. Ee, kanser, yani hayatımızda kanserin kanseri kadın kanserli olmayabilir.
tabii.
Özellikle genital bölgeyle ilgili dikkatle dinleyelim istiyorum. Buyurun hocam.
Evet, şimdi tabii ki aşılar çok önemli bir iş. Bu H P V'nin yaklaşık e, dokuz çeşidine karşı ülkemizde de yapılan ve birçok dünyada da yapılan aşılar var. E, bu aşılar, e, demin de söyledim, işte on altı on sekiz, otuz bir otuz üç kırk beş, e, elli iki elli altı diye giden bir grup tüm dünyadaki rahim ağzı kanserlerinden yüzde doksanından sorumlu. Bir de tabii ki sihir denen bir iş var.
Evet.
Yani özellikle bu çok daha gençlerde, yirmili yaşlarda gözüküyor ve tabii ki onların da e, Yaşam kalitelerini bozuyor, morallerini bozuyor, e, algılarını bozuyor.
Görülüyor. Evet.
Bunlara karşı altı on birde bunlara, yani sihir virüste dahil dokuz çeşit H P V'ye karşı antikor, e, antijeni koldan veriyoruz.
Hı.
Koldan verdiğimiz zaman emin olun bu dokuz çeşidine karşı vücutta antikor oluşuyor. Antikorlar e, vücut salyalarına yüksek oranda geçiyor. Yani tükrüğümüzde, servikovajinal sekresyonumuzda geçiyor.
Çok güzel. Evet.
Dolayısıyla bir H P V atağı olduğu zaman vücuda giremiyor ki.
Askerler.
Evet, karşılarında salyada e, askerler var.
Askerler. Evet.
H P V'yi tepeliyorlar, yok ediyorlar ve vücuda girmesini engelliyor.
Evet.
Şimdi bu aşılar bakın tüm dünyada yüz kırk dokuz ülkede çocuklarına, e, sekiz on ülke hem kızlara hem erkeklere.
Hı.
Yani yüz otuzdan fazla ülke yalnızca kız çocuklarına bu aşıyı yapıyor.
Bizde
Bizde e, <laughs> yapılmıyor, tamam, ama birçok aile Hı. kendi kız çocuklarına, hatta kendilerine de yaptırıyor. Bakın şimdi bu yaşlarda iki doz aşıyla e, bu çocuklarda hayat boyu bu anlattığım sekresyonlarda yeteri kadar antikor oluyor. Yani e, H P V'nin vücuda girmesini engelleyen e, askerler oluyor.
askerler.
Ve dolayısıyla bunların vücuduna girmiyor. Şimdi cinsel aktif olmuş ama daha sonra aşı yaptırayım mı, yaptırmayayım mı diyen hanımefendiler var. Diyoruz ki yaptırın.
Yaptır diyoruz.
Çünkü yaptırın diyoruz. Çünkü şundan diyoruz. kırk beş yaşına kadar yaptığımız bu aşılar sizde antikor oluşturuyor. kırk beş yaşından sonra verdiğimiz buradaki antijen, yani aşı, immün sistemimizde yaş aldığı için yeteri kadar antikor oluşturmuyor.
Evet.
Dolayısıyla sizi korumuyor. Ama kırk beş yaşına kadar verdiğimiz bu aşı sizde antikor oluşuyor. Vücudunuza bir daha o anlattığım dokuz çeşitin girmesini engelliyor.
Hı hı.
E, hanımefendi diyebilir ki bana daha önceden bulaştı. Evet, bulaştı. Bulaştı ama o geçirdiğiniz doğal enfeksiyon sizde antikor oluşturmuyor.
Hı hı.
Çünkü H P V virüsü kanda gezmiyor. Oradaki hücrenin içine giriyor, tutunursa tutunuyor, o kötü emellerini orada geliş, e, gerçekleştiriyor.
Gerçekleştiriyor.
E, ve dolayısıyla kanda gezmediği için sizin bağışıklık sisteminiz bu virüsle karşılaşmıyor.
Evet. Tanımıyor.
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 Dolayısıyla gelen virüs oraya tekrar yerleşiyor.
Evet.
Ne zaman ki ben antijeni verdim, e, servikovajinal salyalarınızda antikorlar çoğaldı, askerleriniz oldu, koruma askerleriniz oldu, vücudunuza giremiyor.
Evet. Evet.
Onun için diyoruz ki yaptırın.
Evet.
Tabii ki yaş aldıkça bu on beşten sonraki yaşlarda üç doz gerekiyor.
Hı.
Çünkü bağışıklık sistemi insanların bebeğken daha güçlü, aşıları da hep o yaşlarda yapıyoruz.
Da. Tabii. Tabii.
Çünkü bağışıklık sistemi e, çok güçlü yanıt veriyor.
Kaç yaşa kadar yaptırmalı?
Bakın kırk beş yaşına kadar, yani kırk altı biten e, başlayana kadar elimizde yazı var.
Hı.
Ve diyor ki kırk altı yaşına kadar bu hanımlara eğer aşı yaparsak bunların sekresyonlarında yeteri kadar nötralizan antikor, yani H P V'nin vücuda girmesini engelleyen antikorlar oluyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Dolayısıyla yani e, e, evet bu, bu derdin çaresi var.
Evet. Çaresi var. Önemli olan bu, evet. Bu derdin mesela meme kanseri de, de artık e, hakikaten çareli ama bu çok, çok daha kolay.
Tabii ki.
Aşı yaptıracağız e, kız çocuklarımızı özellikle erkek çocuklarımızı erkenden bilinçli olacağız.
Evet.
İşte anne babalara çok iş düşüyor. Bir şey soracağım. H P V sadece cinsel yolla mı bulaşıyor?
Yani bu karışık bir soru. Tamam. Yani <laughs> evet, bu karışık bir soru.
Ağırlıklı.
Şimdi e, genelde cinsel yolla bulaşır. Genelde. Ama yani illaki e, cinsel yolla bulaşır diye de bunun üzerinde çok durmamak gerekiyor. Hı hı. Çünkü bakın e, rahibelerde de e, servikovajinal sekresyonlarına bakılmış H P V bulaşabiliyor.
Hı.
Tamam. Yani nadir de olsa ama genelde e, cinsel yolla geçen bir e, virütik infeksiyon olduğunu söyleyebiliriz ama tek yol olmadığını vurgulamak istiyorum.
Evet. Şimdi diyelim ki bunları yaptırıyoruz ama bir şey oldu ve kansere yakalandık.
Evet.
Nasıl bir yolu izliyoruz, tedavi yolu?
E, tabii ki bu cin iki, cin üç onların tedavisi genelde birçok hanım da biliyor. Lip konizasyon dediğimiz günübirlik. Burayı çıkarıyoruz ve iş bitiyor. Ve emin olun iki saat sonra da evlerine gidiyorlar. altı hafta sonra da normal yaşantılarına, yani cinsel yaşamlarına dönebiliyorlar.
Dönebiliyorlar.
Şimdi rahim ağzı, bunları atladık. Cin bir, cin ikiyi de atladık, kanser oldu. Hı. Bakın e, oradaki kanser dokusu iki santimetre olana kadar olan evrede yapacağımız tedavilerle bu hanımları emin olun yüzde yüz iyileştiriyoruz. Yani tümör iki santimden daha küçükse e, mutlaka iyileştiriyoruz. İlk önce tabii ki her e, kanserde olduğu gibi biyopsi alıyoruz. Sonra her kanserde olduğu gibi evreliyoruz. Yani kaç santim lenflere gitmiş mi, etraf dokulara saçılmış mı, saçılmamış mı, bunlara bakıyoruz. Ve ona göre de rahim ağzı kanserini yönetiyoruz. Eğer rahim ağzı kanseri rahim dokusunda kalmış iki üç santimlik bir volüme ulaşmışsa ve lenflerine gitmemişse bunu e, cerrahi yöntemlerle tedavi ediyoruz. Nedir bu cerrahi yöntem? Rahimi Almamız yetmiyor. Rahimi pelvis duvarlarına bağlayan kökleri diyelim, bağları diyelim, önde arkada yanda bu bağlarla birlikte alıyoruz ve lenflere gidip gitmediğini de nöbetçi lenf veya tüm lenfleri çıkararak öğreniyoruz ve bu şekilde yönetiyoruz. Ama rahim ağzından çıkmış, etraftaki dokulara saçılmış, önde mesaneye gitmiş, arkada rektuma doğru gitmiş, yanlarda parametriyuma gitmiş veya lenflerine gitmiş. Bu hanımları da emin olun kemo, radyoterapi dediğimiz radyasyonla, radyasyonu duyarlaştırılacak düşük dozda bir kemoterapi ile emin olun cerrahi kadar başarılı bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Hı hı. Dolayısıyla bir rahim ağzı kanseri oldu, emin olun yaşayıp yaşayamamanız veya yaşam kalitenizi belirleyecek ana unsur düzgün yönetilmenizdir.
Evet.
Düzgün yönetildiği noktada birçok rahim ağzı kanseri problemsiz devam edecektir. Ama kanser olduğu noktada bir nokta daha var ki gerçekten de zorlandığımız, diyelim ki iki santimetre volümünde veya daha küçük bir volümde kanseri var ve bebek doğuracağım diyor. Tamam. Bu hanımlara da e, gerçekten de rahim ağzı bölgesini yalnızca o iki santimetreden küçük lenflerine gitmemiş bu tümörü çıkarıp kalan rahim ve rahim ağzının kalan kısmıyla vajeni anastomoz yaparak e, yönetebiliyoruz. Buna da radikal trakelektomi.
Başarı oranı ne bunun?
Bu, bu oldukça yüksek.
Çok güzel.
Yani bu çıkarttığımız doku rahimle çıkarttığımız gibi aynı başarıda olur.
Çok güzel.
Yeter ki biz tümörü iyi predikte edelim. Volümünü predikte edelim. Rahim ağzına nerede yerleşti? Bu rahim ağzı bölgesini çıkarttığımda kalan bölge bebeği içeride tutmaya, dedik ya bebeğin çıkış kapısı e, orada duracak mı durmayacak mı?
Evet, evet.
Bütün bunları bilerek kolayca yönetebiliriz. E, yeter ki, yeter ki hanımlar e, kız çocuklarını aşılatsınlar.
Çok güzel. Evet.
Kendileri dediğim yaştan küçükse aşılanabilirler. Sigara içmesinler. otuz yaşına kadar e, iki üç senede bir sitoloji, simir testiyle tarama testleri, otuz yaşından sonra da kotest, yani hem H P V D N A'sı hem de simir testiyle üç ile beş yıl arayla bu hanımlara bakmamızına izin versinler. Ve bu hanımların kanser olma olasılığı emin olun hemen hemen hiç olmadığını vurgulamak istiyorum. Tekrar tekrar dönüp bir iş diyorum ki rahim ağzı kanseri Gonca Hanım kader değil.
Evet. Evet. Şimdi hocam şöyle bir bakacağım süreme, yönetmenim. Bir dakika süreyle ekran sizin, siz söyleyin. Beni çıkarın aradan.
Tamam. Çıkardım. Evet. Ee, tekrar vurguladığım şeyleri söylemek ve tekrarlamak istiyorum. Rahim ağzı kanseri kader değil.
Önlenebilir bir kanser. Emin olun, e, yeter ki e, aşıyı çocuklarımıza düzgün yapalım. E, siz de kırk beş yaşın altındaysa aşılarınızı yaptırın. otuz yaşının altındaysa sitolojiyle, otuz yaşın üzerinde hem sitoloji hem H P V D N A'sı ile sizi takip edelim. Herhangi bir olumsuzluk bu tarama testlerinde varsa kolposkopi ile, yani bir mikroskopla rahim ağzınızı inceleyelim. Dokumuzu alalım, tanımızı koyalım ve sizi yönetmemize izin verin. Ve gerçekten de e, rahim ağzı kanseri önlenebilir bir kanserdir. Şöyle bir prediksiyon yapayım. Bunlar yapılsın, emin olun nasıl çiçek hastalığı şu anda dünyada yok. Human papilloma virüsün sebep olduğu bu kanser de dünyadan günün birinde eradike edilecektir. Yok edilecek.
Daha evet daha yani o kadar güzel haberler, o kadar e, güzel ver, bilgiler verdiniz ki. Yani diyorsunuz ki farkında olun, önlemini alın ve hasta olmayın. Bu kadar basit.
Evet.
İş bizde.
Evet, bir de sigara içmemek tabii.
Bir de sigara sağlığa zararlı zaten ama içmemek için e, elimizden ne geliyorsa yapalım.
Evet. Yapacağız.
Estetiğe gideceğimiz kadar sigara bırakma e, doktorlarına gidelim, merkezlerine gidelim değil mi hocam?
Evet. Evet, yani şunu da dersek belki etkili oluruz. Sigara kolajenleri çok bozuyor.
Evet.
Yani çabuk ihtiyarlatıyor.
Duydunuz. Evet.
Evet.
Duydunuz efendim hocamı.
Evet.
Ee, o kadar kıymetlisiniz ki böyle can kulağıyla dinliyorum sizden bir şeyler kapabilmek için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yüreğinize, ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Önemli bir ayda çok güzel bilgiler verdiniz efendim.
Ben teşekkür ederim Gonca.
Ee, bir iki dakika bize izin verirseniz efendim az sonra geliyoruz.